Tabii herkes dokuz günlük bu tatili fırsata çevirdi. Tatil yollarına düşüldü. Diğer yandan tabii yaz aylarının da gelmesiyle birlikte vatandaşlar tatil rezervasyonlarını yaptırmaya başladı. Ama dikkat bu noktada, çünkü siber tatil dolandırıcılar da işe koyuldu. Sahte sitelerle birlikte vatandaşları ağlarına düşürüyorlar, kredi kartlarına, paralarına göz dikiyorlar. Peki ne yapmak gerekiyor? Sahte sayfaları gerçeğiyle ayırt etmek nasıl mümkün olacak? Tüm bunları öğrenecek, öğreneceğiz dolandırılmamanız için diyelim. Doçent Doktor Ali Murat Kırık'a merhaba diyelim. Hocam merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Dilara Hanım, hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum sizlere ve değerli BENGÜTÜRK T V izleyicilerine.
İyi akşamlar. Çok teşekkür ediyorum hocam. Şimdi biraz anons etmeye çalıştım. Yaz aylarının gelmesiyle beraber biz her yaz ayında sizinle bu yayını yapıyoruz ama dolandırıcılar vazgeçmiyor.
Evet.
Her yıl yeni farklı yöntemlerle beraber vatandaşın parasına göz dikiyor. Ağına düşürmeyi de başarıyor ne yazık ki, ama düşürmemesi için neler yapılması gerektiğini sizlerden dinleyeceğiz hocam. Dilerseniz hemen şuradan başlayalım. Hangi yöntemi kullanıyorlar?
Tabii.
Vatandaşları nasıl ağına düşürüyor dolandırıcılar? Buradan başlayalım ve detaylandıralım lütfen.
Tabii efendim. Aslında baktığımızda oltalama dediğimiz phishing saldırılarını çok fazla kullandıklarını görüyoruz Dilara Hanım. Çünkü biliyorsunuz özellikle dokuz günlük bayram tatilini fırsat bilen ya da işte önümüzdeki günlerde yaz tatilinin başlamasıyla birlikte artık izin döneminin ortaya çıkması ve insanların ailece tatil yapabilmek için internet ortamını araştırması, cazip teklifleri sunması açısından son derece önemli bir hale gelmişti. Siber dolandırıcılar da bu durumu aslında fırsat bilerek ne yazık ki sahte alışveriş siteleri ya da sahte internet siteleriyle dolandırma işlemini gerçekleştirmeye başladılar. Özellikle arama motorlarına ya da sosyal medyaya vermiş oldukları sponsorlu reklamlar aracılığıyla bu işlemleri üzülerek gerçekleştirdiklerini ifade etmemiz gerekiyor. Ve burada efendim özellikle ön plana çıkartmış oldukları bu sahte siteleri insanlara hedefli reklamcılık olarak sunuyorlar. Örnek vermek gerekirse bir sosyal medya mecrasına işte dediğim gibi tatil dediğinizde, arama yaptığınızda ne oluyor efendim? Ya da bir arama motoruna tatil dediğinizde ya da bir otel dediğinizde özellikle üst sıraya çıkan her zaman doğrudur algısı söz konusu oluyor. Ve ne yazık ki bunlar siber dolandırıcıların aslında popüler otel sitelerinin ya da popüler seyahat acentalarının bir harfini iki harfini değiştirerek siteleri klonlayarak, taklit ederek aslında oluşturmuş oldukları siteler olarak karşımıza çıkıyor. Ve vatandaşlarımız da tabii ki var olan teklifin çok çok altında. Örnek vermek gerekirse kiralama bedeli diyelim e, otelin bin lira ama diyor ki efendim burada işte güne özel beş yüz lira dört yüz lira diyor. E, tabii ki Dilara Hanım ne oluyor? İnsanlar da e, bu dönemde ekonomik olarak da bir e, değerlendirme yapıyorlar ve aslında Buna giderlerse daha sağlıklı olacağını düşünüyorlar. E böylece ne oluyor? O siteyi aslında tıklamış oluyorlar. Siteyi tıklamalarıyla birlikte aslında aynen öyle efendim.
Her şey o andan sonra başlıyor muhtemelen işte.
Ne oluyor? Kimlik bilgileri, banka hesap bilgileri, verilerini de ne yazık ki buraya koymuş oluyorlar ve böylece aslında çok rahat bir şekilde dolandırılmış oluyorlar diyelim efendim.
Peki dolandırıcılar işte o tıktan sonra devreye giriyor ama nasıl gerçekleşiyor? Yani şimdi diyelim ki kendimden örnek vermem gerekirse ben tıkladım ve tüm bilgilerimi de girdim. Dolandırıcıların eline benim tüm bilgilerim erişiyor.
Hı hı.
Ama kredi kartına erişmek bu kadar kolay mı? O noktada ne yapıyorlar hocam?
Ee, orada şunu söylememiz gerekir efendim. Özellikle şu yaptıkları, işte bu kişisel bilgileri girdikten sonra sadece kredi kartı bilgilerini girmiyorsunuz. Adres bilgilerinizi de giriyorsunuz. T C kimlik numaranızı da giriyorsunuz. Bir aileyle gidecekseniz, ailenizle gidecekseniz ailenizin ad soyad bilgilerini de girmiş oluyorsunuz Dilara Hanım. Zaten büyük bir sorun buradan kaynaklı. Yani sadece bu işlemde kredi kartı bilgilerinizi ele geçirmiyor siber hırsızlar. Aynı zamanda ailenizin.
Tüm kimlik bilgilerimiz de ellerinde oluyor doğrudan.
Evet efendim, aynen öyle. Çünkü diyorlar ki işte biz polise bildirmek zorundayız.
Hmm.
İşte kimle kaldığınızı ya da işte yöreye kimin geldiğini ifade etmek zorundayız. Dolayısıyla kimlik fotokopileri de isteniyor. Hatta Dilara Hanım, kimlik fotokopisi demişken siz de çok güzel bir noktaya değindiniz. Lütfen var olan oteller bile yüz yüze gerçekten resmi bir otele bile gitseniz kişisel veriler koruma kanunu kapsamında sizin kimlik fotokopinizi alamaz. Bu usulsüzdür. Sadece T C kimlik numaranızı ve isminizi girmeniz yeterlidir. Kimliği gösterdikten sonra ben bunun fotokopisini çekeceğim demesi zaten doğru değildir.
Suç işlenmiş oluyor o noktada.
Yasa dışıdır. Do- Evet efendim, aynen öyle. Sizin verilerinize izinsiz bir şekilde erişmiş oluyorlar. Dolayısıyla bunu da değerli BENGÜTÜRK izleyicilerine aktarmış olalım. Zaten T C kimlik numarasını verdikten sonra Dilara Hanım bu yeterlidir. Bunlara çok dikkat etsin değerli izleyicilerimiz. Bir de şunu söyleyeyim Dilara Hanım. Seyahat acentalarını sorgularken ilgili siteyi kopyalayıp TÜRSAB'da bu sitenin kaydolup olmadığı Seyahat Acentası Birliği'nin sitesine girerek bunu gerçekleştir.
Hocam belki de çok çok önemli bir noktaya değindiniz. Belki de tüm kafa karışıklığı ve yanılgı o noktada başlıyor. Şimdi güvendiğimiz, bilinirliği yüksek olan bazı acentalar var.
Evet.
Onlar aracılığıyla biz internetten kolaylıkla herhangi bir zarara da uğramadan maddi olarak e, rezervasyonumuzu gerçekleştirebiliyoruz. Ama doğrudan bu sitelerin kopyaları yapılıyor. Tam da vatandaş belki de bu noktada yanılgıya düşüyor. Tabii dikkat çektiğiniz nokta, aktardığınız nokta önemli. Fiyatını belki emsallerine göre daha düşük bulduğundan dolayı bunun bir fırsat olduğunu düşünüp o noktadan sonra her şey başlıyor ama bir de doğrudan bilinen acentaların kopyaları var. Bu da çok büyük kafa karışıklığına neden oluyor. Şimdi vatandaş böyle bir durumda sahte sayfaları gerçeğiyle nasıl kıyaslayacak, farkını, sahte olduğunu nasıl ayırt edebilecek?
Çok haklısın.
Çok haklısınız. Bir kere e, bu dönemde sponsorlu reklamlar ve cazip tekliflere her zaman şüpheyle yaklaşsın değerli izleyicilerim. Çünkü tam bu dönemde siz de çok güzel söylediniz. Biz sizinle her sene bunu klasik olarak konuşuyoruz ve ne yazık ki bu kadar farkındalığı arttırmamıza rağmen yine vatandaşlarımızın mağdur olduğunu görüyoruz.
Evet.
Geçtiğimiz hafta beş bin gurbetçimiz Türkiye'de tatil yapacağını iddia ederek birebir çok popüler bir seyahat ajantasının ne yazık ki sahte sitesine e, düşerek, oltaya gelerek dolandırıldılar. Dolayısıyla bu çok önemli. Zaten hep bu noktalarda biz gece alışverişi yaptığımızda ya da gece internet üzerinden kredi kartı bilgilerimizi girdiğimizde siber hırsızlar çok daha rahat bir şekilde bizi avlıyorlar. Çünkü biliyorsunuz günün yorgunluğu söz konusu oluyor. Melekelerimizi bazen kaybetmiş oluyoruz Dilara Hanım. Dolayısıyla siber hırsızlar tam o dönemleri aslında fırsat biliyorlar.
Doğru.
Ben değerli izleyicilerimize tavsiyem asla gece internet üzerinden alışveriş yapmamaları. Gündüz bunu gerçekleştirmeleri, çok cazip tekliflere kanmamaları, sahte siteleri gerçeklerinden ayırt edebilmek için sponsorlu bir reklam da olsa, içerik de olsa o siteyi reklamla tıklayarak değil de popüler alışveriş sitesinin, popüler seyahat ajantasının, popüler otel sitesinin ismini kendileri adres çubuğuna yazmaları son derece önemli. Bir de dediğim gibi efendim, elektronik ticaret bilgi sistemi var. Ticaret Bakanlığımızın bu noktada bütün ticari sitelerin kayıtlı olduğu bir veri tabanı söz konusu. Buna girdiğiniz zaman hemen söyleyeyim değerli izleyicilerimiz şimdi girip bakabilirler. w w w nokta e ticaret nokta gov nokta t r adresi. Buraya sadece otel siteleri, sadece rezervasyon siteleri, sadece e, efendim araç kiralama siteleri değil, aynı zamanda alışveriş sitelerinin e, pa-, sanal pazar yerlerinde isimlerini yazabilirler. Site eğer Ticaret Bakanlığı'na kayıtlıysa orada zaten hani biliyorsunuz Instagram'da ya da sosyal medyada verified dediğimiz onay rozeti çıkmaktadır. Sitenin yanında onay rozeti ve site profilini görebilirsiniz. Dolayısıyla benim değerli izleyicilerimden ricam mutlaka mutlak suretle siteye girsinler. Site profilini e-ticaret sitesinden giriş sağlasınlar. Elektronik Ticaret Bilgi Sistemi bu noktada Dilara Hanım bize ciddi manada fayda sağlamaktadır. Aynı şekilde TÜRSAB'ın da kayıtlı ajantaları, çünkü kayıtlı ajantalardan da alışveriş yapmak, otel ve tatil rezervasyonu yapmak çok önemli. Çünkü efendim e, sahte bir rezervasyon sitesi, sahte bir tatil acentası da olabilir. TÜRSAB'a kayıtlı olmayan bir site de olabilir.
Tabii.
Hani buradaki e, bunu gerçekleştirmeden önce mutlaka ki e, bazı seyahat ajantalarının kayıtlı olduğu ve müşterileri mağdur ettiğini de zaman zaman görmüştük. Burada da ne yapacaklar?
Maalesef.
İlgili oteli arayarak, hangi otelse rezervasyon yaptıkları otel, oteli arayıp gerçekten bu otelin ilgili seyahat ajantasına kaydının olup olmadığı, anlaşmalarının olup olmadığını görmeleri, keyifli bir tatil geçirmeleri açısından son derece önemli.
Peki. En makul yöntem de belki de en makul yöntem de belki bu olacaktır. Hocam çok teşekkürler. Çok anlaşılır bir şekilde detaylarıyla izah ettiniz vatandaşın yapması gerekenleri dolandırıcıların ağlarına düşmemeleri için.
Sağ olun.
Çok teşekkürler Doçent Doktor Ali Murat Kırık.
Ben,
Sağ olun efendim.
ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi bayramlar şimdiden.
İyi bayramlar diliyorum efendim.
Hoşça kalın.